Ek olarak annem bana böyle bir şey almış. Çok teşekkür ederim anneme.
Pure Skin.
Essence gibi bir şey ismim sanırım. Pure Skin. SOS <laughs> sivilce kurutucu. Sivilcelere karşı oldukça etkili acil yardım. Yenilikçi iki fazla formül. Etkisi kanıtlanmıştı. Ve bunu açıyoruz. İçinde ne var? Ha, İngilizcesi yazıyor.
Oo, bir sürü bir şey.
Bayağı yazıyor yani. İyi geceler sivilceler.
Çıkart bakalım.
Sivilceleri bir gecede gözle görülür derecede azaltırım.
Gece sürüyorsun, sabah geçmiş oluyor iddiası bu. Şimdi bunu gözünüzle göreceğiz. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Malzeme bu. Yan çevirebilir misiniz? Suyu görebiliyor muyuz içindekini? Hayır, tamamen kapalı diyeceğim ama şu yan tarafından belki bir ihtimal. Şuradan görebiliyorsanız iki fazla bu. Görebiliyor musun? Çalkalasana şunu.
Şimdi bunu sırtımda deneyeceğiz. Evet, insanın sırtında da sivilce çıkıyor. Çok saçma ve iğrenç bir biçimde.
Ve burnunun da.
Ama netice itibariyle gençlikte böyle şeyler olur. Hormonlarınız oturduğu zaman bu tür şeylerden kurtulacaksınız.
Çaktırmayın, abur cubur da yedim.
Yani işte bu tür şeyler Nutella vesaire. Hepimizde oldu. Hiç önemli değil yani. Neticede çözümü de var. Şey görebilir miyim?
Ben de biraz.
Aplikasyon nasıl? Oje gibi beyaz bir sıvı bu.
Bembeyaz bir sıvı.
Pekala, hemen bir saniye durduruyorum. Evet, şurada görmüş olduğunuz, odaklayabilirsem alayım ben şeyi, aplikatörü.
Buyurun. İğrenç bir şey. Umarım sabaha geçmiş olur.
Bakalım 6 saat sonra net olarak tekrar göstereceğiz.
Son saat 12:49.
Canlı yayında. Peki o zaman akşam 6.49'da bunun durumunu göreceğiz. Teşekkür ederim.
Yalnız geceye demiyor,.